Herkese merhabalar gençler. Yamukta soru çözümüne devam ediyoruz. Üçüncü soru çözüm videomuz. 18. sorudayız. Şekilde bir paralel kenar veriliyor. Şimdi geometride soru çözerken ya da aslında matematiğin hepsi için geçerli bu. Soruda verilen bilgiler çok dikkatli incelenmeli. Şekil bir paralel kenar olduğundan hemen paralel kenarın temel özelliklerini hatırlayacağız. Neydi? 1. Karşılıklı kenarlar eşitti. Öyleyse DC ile AB birbirine eşittir. Buraya da iki tık işareti yapabiliriz. AD ile de BC eşit olduğu için buraya bir tık atabiliriz. AD ile CK'nın eşit olduğu verildiği için CK ile de BC eşit hale geldi. BCK bir ikizkenar üçgendir. Bu nedenle K açısı da alfadır. Hemen şuraya ne yazabiliriz? İki tane iç açı, bir dış açı vereceği için 2 alfadır. Ayrıca bakın AB ile BK'nın da eşit olduğu belli değil mi gençler? Öyleyse ABK da bir ikizkenar üçgendir. K açısıyla A açısı da eşittir. Ve paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşittir. Bu nedenle B açısı da 84 derecedir. ABC bir üçgen olduğu için iç açılar ölçüleri toplamı kaç derecedir? 180 derecedir. Burası 84 olduğu için 3 alfaya kaç kalır? 96 kalır. Alfa da buradan ne bulunur? 32 derece bulunur. Evet, bu soruda arkadaşlar şöyle yapacağız. K noktasından AD ve BC'ye paralel çizeceğiz. Ve daha sonra şurada paralel kenarda ikisi de açıortayken burada bir özellik vardı. Neydi o özellik? Açıortayların kesiştiği yer 90 dereceydi ve buradan çizilen paralel doğru parçası kenarları ortalıyordu. Burada tekrar bir şekil çizerek devam edelim. Evet, dediğimiz gibi K'dan bir paralel çizdik AD ve BC'ye ve bu çizmiş olduğumuz kırmızı doğru parçası paralel kenarın uzun kenarlarını ortalar. Yani şuraya K dersek DK ile, ki şu K ile karıştırır, buraya T diyelim. DT ile TC birbirine eşittir. Aynı şekilde şuraya F dersek AF ile de FB birbirine eşit. AB'nin tamamı 14 olduğu için DT ve TC kaçar birim olur? 7'şer birim olur. Şu AF'nin tamamı 7 olduğu için ve AL'de 10 olduğu için şuradaki FL ne olur? 3 birim olur ve şuraya dikkat ederseniz orada bir tane dik üçgen var. O dik üçgeni şuraya büyüterek tekrar çizelim ki net olarak görülsün. KL 4 santimetreydi. FL AL 10, AF de 7 olduğu için buraya 3 kalmıştı. Buradan FK kaç olur? 5 santimetre olur.
Burayı 5 santimetre bulduk. Devam ediyoruz sorumuzu çözmeye. Şurada bir özellik vardı. Neydi o? Muhteşem üçlüydü. Bunu daha önceden konu anlatım kısmında işlemiştik. Hatta birkaç örnek çözdük bundan önce. Bunların üçü de birbirine eşitti. Şurası nedir? 7 birimdir. Öyleyse bizden istenen yer nereydi? AD'ydi. Bulduk mu? Aslında bulduk. AD, BC ve TF hepsi de birbirine eşittir. TF'yi ne bulduk? Şuradan özel durumdan 7 santimetre bulduk. Özel üçgenden şurayı 5 bulduk. Öyleyse AD, TF nedir? 12 santimetre bulunur. Evet, şekildeki paralel kenarda neler verilmiş bakalım. KM 5 santimetre, LM 3 santimetre, AB'nin tamamı da 9 santimetre. Bizden ne isteniyor? Paralel kenarın alanı isteniyor. Paralel kenarın alanı için taban ve yükseklik lazımdı. Taban belli, öyleyse yüksekliği bulmamız gerekir. ML dik olduğu için AB'ye şu şekilde uzatırsak, şuraya ben tekrar şekli çizdim. Uzatırsak şu LT ne olur? Yüksekliği olur. Öyleyse ben LT uzunluğunu bulursam ki bu yükseklik olacak, alanı bulmuş oluyorum. Niye? Burası 9. Alan ne olacak? 9 çarpı H olacak. Şimdi yüksekliği H'ı bulmaya odaklanalım. Dikkat ederseniz DM bir açıortay, açıortay ile ilgili bir özellik vardı. Tabi biz ML'yi yukarıya doğru dik uzattığımız için şurası 90 derece. Buradaki özellik hatırlayacağınız gibi açıortayın üzerinden ki DM bir açıortaydır. Kenarlara inilen dikmelerin uzunlukları neydi? Birbirine eşitti. Bu nedenle KM ile TM birbirine eşittir. KM 5 cm olduğu için TM de nedir? 5 santimetredir. ML kaçıydı? 3 santimetreydi. Öyleyse yükseklik ne? 8 santimetre. Taban da belliydi. Alan nedir? 9 çarpı 8'den 72 santimetre kare bulunur. Evet, 21. soru arkadaşlar güzel bir soru. Soruyu dikkatli okuyup gerekli işlemleri yapalım. Ben çözümde kullanacağımız şekilleri buraya hazırladım. Şimdi KL X ise BC kaç? Daha doğrusu AD de diyebiliriz. Buralar 4x. Ben şöyle yaptım. K'dan ve L'den AB ve DC'ye paralel doğru parçaları çizdim. Dolayısıyla paralel kenarı ben ne yaptım? Şöyle farklı 3 tane paralel kenara bölmüş oldum. Ve sonra ne yaptım? Bu aradaki parçayı oradan kopardım, aldım. Aşağı tarafta şu şekilde paralel kenar monte ettim. Ama tabii bunu yaparken de K ile L'yi birleştirmiş oldum. Burada bir özelliği kullanacağım. Bunu yapmamın nedeni bu. Bu özellik de neydi? Hatırlayacak olursak paralel kenarın iç noktasından köşelere doğru parçaları çizdiğimizde oluşan üçgenler arasında şöyle bir ilişki vardı. Neydi bu ilişki? X ile Y'nin toplamı A ile B'nin toplamına eşitti. Şimdi buraya dönecek olursak şuraya K diyelim. K ve L zaten birleştiği için birisini kullanmamız yeterli. Şimdi bu ikisinin toplamı 24 olduğu için ve şuraya da dikkat ederseniz X ile Y'nin toplamı A ile B'nin toplamı eşit olduğu için paralel kenarın alanı şu iki alanın ya da A ile B'nin toplamının iki katıdır. Bu nedenle şu paralel kenarın alanı 9 artı 15 24 olduğu için tamamı 48 birim karedir. Şimdi buraya dönecek olursak gençler şu uzunlukları nasıl kullanacağız? Şimdi şurasına biz ne demiştik? KL'ye X demiştik. Geriye kalan, renk değiştireyim. Şu ikisinin toplamı kaç x'tir arkadaşlar? Bakın şöyle. Şuradaki x'i kesip aldık. Geriye iki parçanın toplamı nedir? 3x'tir. Öyleyse şuranın uzunluğu 3x birim diyelim. Şurası ne? Burayı buradan kesip aldığımıza göre x birim. Ve dikkat edersek bize göre sol taraftaki kenarı 3x olan ki zaten uzun kenarları aynı bu paralel kenarların. Bize göre sol taraftaki kısa kenar 3x olanın alanı 48 ise bir tane x'ten x olan paralel kenar alanı ne olur? Demek ki her x'e kaç düşüyor demektir? 3x'e 48 olduğuna göre 16. Öyleyse paralel kenarın alanı nedir? 48 artı 16'dan 64 santimetre kare bulunur. Evet gençler, şimdi geldik asıl sorumuza. Şimdi bu soruda biraz daha dikkatli ve yavaş anlatmaya çalışacağım. Çünkü gerçekten güzel bir soru. Güzel olan soruyu anlatması da öyle kolay değil. Hata yapmamak için, daha iyi sunmak için mümkün olduğu kadar farklı şekiller çizdim. Dikkatli ve yavaş anlatmaya çalışacağım.
Evet, şuradan işe başlıyoruz. DK KC'nin 3 katıymış. O zaman şuraya M dersem burası ne olacak? 3M olacak. AB'yi hemen 4M yazalım. Bu bilgileri karşı tarafa da çizdiğimiz şekilde de aktaralım. Ve devam edelim. Şuradan ne yaptım ben? K'dan KT doğru parçasını MC'ye paralel çizmiş oldum. Ve şu üçgene dikkat ederseniz şu iki üçgene DKT üçgeni ile DCM üçgeni paralellikten dolayı benzer üçgenlerdir ve benzerlik oranı 3M bölü 4M'den 3 bölü 4'tür. Ben öyleyse şu tabana 3A dersem 3M'de 3A ise 4M'de taban MC nedir? 4A'dır. Ayrıca şurada BM'nin CM'nin yarısı olduğu verilmiş. BM nedir? 2A'dır. BC nedir? 6A'dır. Karşı tarafta 6A. Ve sarı renkli üçgenlere dikkat edersek biz zaten KT'yi buraya paralel çizmiştik. Aynı zamanda bu AD'ye de paraleldir. Her ikisi paralel olduğu için sarı renkli üçgenler çapraz benzerdir. Kelebek benzerliği vardır ve benzerlik oranı 3A bölü 6A'dan nedir? 1 bölü 2'dir. Ve LT'ye M dersek DL ne olur? 2M olur. 3A'da M ise 6A'da 2M'dir. Ayrıca şu paralele dikkat edersek 3M'nin karşısı 3M olursa ki isterseniz bu harfi değiştirelim arkadaşlar. O M dediğimiz yere T diyelim. Çok bir şey değişmeyecek ama en güzeli buraya T demek. 3M'nin karşısı 3T ise şurası da nedir? M'nin karşısı, dikkat edin. 3M'nin karşısında ben ne yazdım? 3T yazdım. Öyleyse burası da T'dir. Şimdi bu oranları buraya yazalım. LT, T, DL, 2T, şurası da T. Ve burada biz neyi kullanacağız? Şunu kullanacağız. Yükseklikleri aynı olan üçgenlerin alanlar oranı tabanlar oranına eşitti. KLT üçgenin alanına ben eğer A dersem, buranın alanına A dersem, tabanı 2T olan DKL üçgeni 2A olur. Ayrıca şurası 3M, burası M olup şu iki üçgenin benzerlik oranı neydi? 3 bölü 4'tü. Benzerlik oranı 3 bölü 4 ise alanları oranı neydi bunun? Karesiydi. 9 bölü ne olur? 16 olur.
Şimdi arkadaşlar burada ne yapmaya çalışıyoruz onu bir ifade edeyim. Bize şu taralı bölgenin alanının 10 santimetre kare olduğu verilmiş. Bu taralı kısmın bir kısmının alanını A türünden bulduk. K, L, T dedik ve şurayı biz A olarak belirledik. Şimdi şu taralı kısmının eğer A türünden bulursak o zaman biz A'nın kaç olduğunu ona eşitleyerek bulacağız. Şimdi bunu nasıl bulacağız? Buraya ben büyük X diyorum. DKT üçgeni ile DCM üçgeninin alanlar oranı benzerlik oranının karesi olan 9 bölü 16 eşittir. Bu üçgenin alanı 3A. Diğer üçgenin alanı ne? 3A artı X olduğu için şuraya yazıyorum. 3A bölü 3A artı X neye eşittir? Bunların benzerlik oranının karesi olan 9 bölü 16'ya eşittir. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak x'i 7A bölü 3 buluruz. Şurayı 7A bölü 3 bulmuş olduk. Ve dönelim. Şimdi neyi bulacağız? A'nın ne olduğunu bulacağız. Bakın bu ikisinin toplamı neye eşittir? 10'a eşittir. Bu işlemi de şurada yapalım. A artı 7A bölü 3 eşittir 10'dur. Buradan gerekli işlemleri yaparsak A'yı 3 buluruz. Şimdi A'yı 3 bulduktan sonra ben DMC üçgenin alanı ne yapmış oldum? Bulmuş oldum. Evet, soruyu daha iyi anlayabilmek için şuradaki bulduğumuz değerleri yazalım. Ne bulduk burada? 3A artı 7A bölü 3 bulduk buranın biz alanını A türünden. Çünkü şuradan ne yaptık? Şöyle paralel çizdik. Buraya A dedik. Burası 2A idi. Ve şurayı da az önce 7A bölü 3 bulmuştuk ve A'nın değerini ne bulduk? 3 bulduk. Öyleyse biz DMC'nin alanını ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Toplarsak 3A artı 7A bölü 3'ten 16A bölü 3, A'nın yerine 3'ü yazarsak, evet, buranın alanını ne bulmuş olduk arkadaşlar? Şuranın alanını 16 santimetre kare bulmuş olduk. Az önce soruyu çözmeye başlarken şu eşitliği kullanarak bunu yazmıştık. Şimdi öyle olunca arkadaşlar ben şu D'den MC arasında bir çizgi daha çizdim. Burayı ne yaptım? 2'ye böldüm. O zaman bunların hepsi ne olmuş oldu? 2A, 2A, 2A. Ve DMC'nin alanını biz ne bulmuştuk? 16. Öyleyse bunun her biri nedir? 8, 8, 8'dir. Bizden ne isteniyordu? Paralel kenarın alanını. Biz neyi bulduk şu an? Paralel kenarın alanının yarısını bulduk. Toplam ne bulduk? 24 bulduk. Öyleyse bütün alan nedir? 48 santimetre karedir.
Evet, geldik 23. ve son sorumuza. Gerçekten bu da güzel bir soru gençler. Zor değil ama onu söyleyeyim. Bir önceki soruya göre daha kolay bir soru. Evet, şekildeki ABCD paralelkenar, KL, B'ler doğrusal ve BLC üçgeninin alanı ile ADLK dörtgenin alanı eşitmiş. Eşit olan bölgelerin alanını ben daha iyi görelim diye yeşil renkle belirttim ve bunlara X diyelim. Bunların alanları birbirine eşitmiş. Ayrıca A'dan L'ye bir doğru parçası çizdim. Bunu niye yaptım arkadaşlar? Şimdi şöyle bir kural vardı, hatırlayacaksınız. Çok tekrar ettik biz bunu. Şu üçgenin alanı bütün alanın nesiydi? Yarısıydı. Veya paralel kenarın alanı bu üçgenin alanının iki katıydı. Bu bilgiyi kullanacağız. Ve şuraya da ne diyelim? Şuraya belli değil, A diyelim. Ve buraya dikkat edelim şimdi. ALB üçgeninin alanı şu iki üçgenin alanının toplamına eşit değil miydi? Şuradaki üçgenlerin. Değil mi? Böyleydi. Öyleyse ALB üçgenin alanı sadece ADB, ADCB paralelkenine bakarsanız A ile X'in toplamına eşittir. Ve şimdi şuraya yazalım. Burası X artı A oldu, değil mi? L'ye kadar. Şuraya da, şurası zaten K'ydı. ABL ne olmuş oldu? Burası da A artı X oldu. Sonra ne verilmiş? BL'nin 8 santimetre olduğu verilmiş. Ne soruluyor bize? BK'nın tamamı soruluyor. Şimdi arkadaşlar şu iki üçgenin alanı aynı mı? Aynı değil mi? Yükseklikleri ne bu iki üçgenin? Aynı. Yükseklikleri aynı olduğuna göre, alanlar da aynı olduğuna göre KL ile LB nedir? Eşittir. Öyleyse burası da 8'dir. Buna göre KB kaç santimetredir? 16 santimetredir. Evet arkadaşlar, paralel kenarla ilgili konu anlatımından sonra 23 tane örnek soru çözdük. Burada paralel kenar konusunu kapatıyorum. Şimdi bundan sonra eşkenar dörtgen konusunu özetleyeceğim. Daha sonra devam edeceğim.